15 Ekim Salı gününden herkese merhabalar. Takvimimize bakacağız ve haftanın ilk iki günü takvim açısından biraz daha sakin geçti ancak yarından itibaren takvimin yoğunluğunun başlayacağını söyleyebiliriz. Şöyle verilerin geneline bakacak olursak yarın İngiltere Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan enflasyon verisi ilk etapta yer alırken bunun yanında Perşembe günü odaklar çevirmiş durumda. Baktığınızda Avrupa Merkez Bankası tarafında ilk olarak gelecek olan enflasyon verisi ve bunu takiben Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verileri, fakat Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafında yıl sonuna kadar hedeflerin sabit tutulması şeklinde beklentimiz hala mevcut. Ancak bunun yanında Avrupa Merkez Bankası tarafındaki faiz oranlarının 25 baz puanlık bir indirime gidileceği yönündeki beklentilerin de ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanından çekirdek perakende satışlar, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Philadelphia Fed İmalat Endeksi ABD tarafında öne çıkan veriler şeklinde görülüyor. Ancak verilerin geneline baktığınızda şöyle ABD tarafı için dolar tarafını pozitif yönlü etkileyecek veriler söz konusu. Zayıflıktan kurtaracak ve pozitif etkileyecek. Zaten hali hazırda dolar tarafı bir zayıflık yaşıyor ve bunun ardından da verilerin bu duruma destekleyici unsur olarak kabul edilmesi muhtemel olacaktır. 15.45 itibariyle ise Avrupa Merkez Bankası tarafından yapılacak basın açıklamasını takip edeceğiz Perşembe günü ve sonrasında ise ham petrol stok verisini konuşacağız. Ancak şöyle baktığınızda temel veriler bu aralar biraz daha çalkantılı piyasada. Özellikle bugün endeksler tarafında bir satış baskısı gördük. Bunun bazı etkileri mevcut. Öncelikle Nvidia'nın çiplerini TSM'e yaptırdığını biliyoruz. Ancak bu TSM de SML ile çalışıyor. Baktığınızda SML'in de bilançoları çok kötü. Yani arka planda bir sıkıntı mevcut bu çiplerin üretimiyle ilgili. O sebeple bir satış baskısı yedi fiyatlamalar. Ancak petrol tarafına baktığınızda Lübnan her ne kadar saldırı altında olsa da İsrail'in daha geniş çaplara saldırısını yaymak istediği ve buna istinaden de OPEC'in de sürekli küresel arzı düşürmek yöneline çabalar sarf ettiği fakat bu çabaların da bir türlü asılsız olduğunu görmekteyiz. Şimdi OPEC'in bazı çekinceleri var. Özellikle ABD tarafındaki petrol üretimi ciddi anlamda artmış durumda. Küresel anlamdaki talep de azaldı ve fiyatlamalarda aslında baktığınızda negatif yönlü hakimiyetini sürdürmeye devam ediyor. Bunlar aslında küresel çapta takip ettiğimiz önemli durumlar. Bunun yanında da bizim endeksimiz yani BIST tarafı da satış baskısı elbette ki yemeye devam ediyor. Bunları da birazdan teknik grafiklerimizde takip ediyor olacağız. Şöyle Euro dolar tarafına geçerken bir yandan da chat kısmına bakayım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Altın inceleyeceğiz. Nasdaq inceleyeceğiz. Başka talebiniz varsa da chat kısmından belirtirseniz muhakkak ki yayının sonuna doğru taleplerinizi karşılıyor olacağım. Şöyle Euro dolar 4 saatlik perspektifteyim ve bu hafta yani Perşembe günü açıklanacak Euro bölgesini de derin bir şekilde etkileyecek hem enflasyon hem de faiz kararı öncesinde fiyatlamaların artık negatif yönlü gerçekleştiği görülüyor. Bu anlamda da aslında enflasyon ve faiz kararının da beklentileri karşılamasının muhtemel olduğunu bu grafik üzerinden söyleyebilirim. 1.0881 alıcılar açısından her ne kadar önemli bir konumda olsa da bölgeden gelebilecek olası alım takviyeleri kısa vadeli bir yatay sıkışmaya sebep olabilir. Ancak buradaki seyrin çok nizami olmadığını ve çok küçük bir nüansla yukarı yönlü bir patlamayla beraber bu sıkışmayı komple geride bırakarak yukarı yönlü hakimiyeti sürdürebilecek bir potansiyele sahip olduğunu söyleyebilirim. Aslında yönümüz şu an için aşağı ancak baktığınızda da artık bu yükselişin kaynağına çok da uzak değiliz. Yani düşüşler burada yavaş yavaş toplanmaya ve alım fırsatı oluşturmaya başlayabilir. Bu şekilde yapıları takip edeceğiz. Yani fiyatın biraz daha düşmesi bizim için iyi olabilir. O yüzden düşüşleri yakından izleyip olası alım fırsatlarında fırsatları değerlendirmek gerekiyor. 1.0881 şu an için bir referans bölgesi konumunda ancak bölgenin kırılması bizim işimize gelir. Daha aşağılardan daha güzel alımlar yaparız. Bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ancak iyimser potansiyeller açısından da çok güzel bir nüans açıkçası şu an yok. Ancak bölge üzerinde tutunması 1.0969 seviyelerine gerilemenin önünü açabilir. Sterlin tarafıyla devam ediyorum. Yarın açıklanacak enflasyon verisi öncesinde 1.31-33 seviyesi altındaki sıkışmalar artık negatif yönlü devam etmeye başlamış durumda. Şöyle toparlayacak olursak, burası uzun zamandır takip ettiğimiz bir yatay direnç hattı. Çok nizami değildi ancak bugün aşıldı ve bu aşılımın ardından da fiyat tekrar bu bölgeyi test etmek istiyor. Tabii ki buradaki yapının biraz da olsun dışına çıktığı için yeni alıcıları devreye alma isteği piyasada ön plana çıkacaktır. Tabii ki bu durum enflasyon verilerinin beklentiyi karşılamasıyla beraber satıcılı olarak da karşılanabilir. Ancak baktığınızda fiyatın uzun zamandır kaybettiği momentumun etkisi yavaş yavaş alıcılarla toplanmaya başlamış durumda. Yani aslında burada her ne kadar satıcıların varlığı mevcut gibi görünse de burada alıcıların baskınlığı da çok fazla. O yüzden referans noktamız 1.2978. Bu bölgenin test edilmesi bizim için önemli. Bunun yanında zaten burada hali hazırda takip ettiğimiz bir range yapısı mevcut. Bu range yapısına istinaden mevcut yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta 1.33 31-33 seviyesinin kırılması, sonrasında ise buna istinaden 1.32-41 seviyelerine doğru alım potansiyelinin desteğini sürdürmesi beklenebilir. Zaten baktığınızda şu an için bu düşüşlere bir anlam yüklememeniz gayet normal. Çünkü genelde her zaman anlattığım gibi piyasada Her zaman teknik önden gider. Fiyatlamalarda aslında teknik gerçekleştirdikten, teknik işini bitirdikten sonra temel verilerle şekillendi gibisinden bir algı oluşturulur. Ancak bu yanlıştır. Her zaman teknik önden gider. Temel veriler buna göre uydurulur. Bu düşüşlerin ben faiz fiyatlaması olduğunu düşünüyorum ki bunu da birçok yayınımızda zaten belirtmiştik. İlerleyen dönemlerde olası İngiltere Merkez Bankası verilerinde sadece kısa vadeli volatilite artışları ve dalgalanmalar göreceğiz. Buna istinaden fiyatlamaların normal seyrini sürdürmeye devam etmesi beklenebilir. Şöyle dolar yen tarafıyla devam edeceğiz. Japonya Merkez Bankası her gün faizi indireceğiz, pardon faizi arttıracağız ama yeri ve zamanı değil açıklamalarını artık piyasada Merkez Bankası ve etrafındaki önemli araştırmacılardan gelen açıklamalarla biraz daha netleştirmiş durumda. Özellikle bu açıklamalar içerisinde yıl sonuna kadar %50 seviyelerine, 0,50 seviyelerine çekileceği beklentileri mevcut. Faizin Japonya tarafında tabii ki bu durum dolar yen tarafındaki baskılarında ciddi anlamda ön plana çıkmasını sağlayabilir. Özellikle 150-560 seviyesi şu an takibimizde ve satıcılı bir konumda olan bölge. Ancak baktığınızda Fed üyelerinin de mevcut enflasyondan çok memnun olmadıklarını görebiliriz. Bunların başında zaten geçtiğimiz hafta enflasyon verisinin beklentiyi karşılamaması ve hayal kırıklığı yarattığı bir ortam söz konusuyken bu anlamda faiz indirimlerinin daha agresif bir şekilde olabileceğine dair beklentiler de piyasada ciddi bir anlam kazanmış durumda diyebiliriz. Tabii ki bu durumlar başlayınca satış baskılarının etkisi elbette ki ön plana gelecektir ancak şöyle bir de günlük perspektife bakmak istiyorum. Evet, uzun süredir takip ettiğimiz arz seviyesi artık çok da nizami olmayan bir şekilde aşılmış durumda. Ancak alt zaman dilimleri şu an için biraz daha nizami diyebilirim. Bu yüzden satış yönlü bir senaryo bekleniyorsa en azından şuradaki yatay kanal yapısının dışına çıkılması gerekiyor, en azından aşağı yönlü. Ve bu anlamda da yönümüzü daha net tayin edebiliriz. Ancak şu an için beklentilerin çok da nizami olmayarak hacimsiz bir şekilde yukarı yönlü devam etmesi biraz daha muhtemel görünüyor diyelim. Şöyle Türk lirasına bakalım. Gram altın tarafına da bakalım hatta bugün özel olarak yayının sonuna doğru. 34.42 seviyesi bizler için önemli bir konumda. Zaten test edildi ve test neticesinde de yatay bir sıkışma söz konusu. Bu yatay sıkışmanın etkisi de satış yönlü tepkilerin ön plana çıkmasına sebep oluyor. Fakat bu tepkilerin zaten ülkedeki vergilendirme sisteminin her geçen gün daha da katılaşmasıyla aslında çok da bir yere varılamayacağını bizlere gösteriyor. Yani aslında baktığınızda faiz artırımları, indirimleri vesaire bu ekonomik koşulların ve iktisadi durumların çok da fazla dışında bir durum Türkiye ekonomisi aslında baktığınızda ve paritedeki hareketler Türkiye ekonomisinin aslında çok da dışında, böyle bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Yapılan döviz satışları bunun bir parçası ve ülkede sağlanamayan hukuk ve halkın hukuka güvenememesi, yabancı yatırımcının mevcut ekonomik koşullara güvenememesi gibi birçok neden sıralayabiliriz size. Ancak baktığınızda bu durumun şekillenebilmesi açısından ne vergiler ne de başka bir durum, sadece hukuk gerekiyor. Hukuk olduktan sonra bu piyasanın biraz daha en azından birkaç yıllık süreç içinde yeniden eski haline dönmesi beklenebilir. 34.42 her ne kadar satıcılı bir seviye olsa da biz bu seviyeyi satıcılı olarak değil referans noktası olarak kabul ediyoruz. Seviyenin aşılması 38 seviyelerine doğru da yükselişlerin devamını destekleyebilir. Şöyle DAX tarafı ile devam edelim ve talepleriniz varsa da iletmeye devam edebilirsiniz. Şükrü Bey hoş geldiniz. Merhabalar. Murat Bey siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şöyle talepleriniz varsa iletebilirsiniz. Hepsini takip ediyor olacağım bir yandan. DAX tarafında satış yönlü tepkiler ön planda şu an için yeni zirve sonrasında gerçekleşen bir likidite temizliği görüyorum. Özellikle 19.614 seviyesi takip ettiğimiz bir seviyeydi. Bu bölge altında kısa vadeli çekilmeler elbette ki Perşembe günü yapılacak faiz toplantısı ve bunun ardından da enflasyon ve faiz kararı açıklamalarına istinaden düşüşünü sürdürüyor. Ben bu düşüşlerin biraz daha ivme kazanmasını bekliyorum. Yaklaşık mevcut bölgeden 120 puan kadar bir düşüş daha görebiliriz. Tabii ki bu ilk etapta beklediğim, sonrasında ise yaklaşık 280, 270-280 puan civarında düşüş tamamlanabilir. Beklentim negatif yönlü hakimiyetin burada aslında devam etmesi şeklinde. Zaten Nasdaq tarafındaki beklentimi az önce söylemiştim. Kısa vadeli çekilmeler Nvidia'nın çiplerini TSM'e yaptırması ve TSM'in de SML ile beraber çalışmasıyla ön plana çıkıyordu. Aslında SML tarafındaki de sıkıntılar da arka planda yer alırken Çin'in de aslında Nasdaq'ın da çip üretiminin TSM tarafında biraz daha sekteye uğrayacağı ve buna istinaden de gerçekleşen satış baskıları şeklinde de yorumlanabilir bu düşüşün sebebi. Ancak baktığınızda da likidite temizliği gayet burada nizami, teknik her zaman önden gider, temel veriler buna göre uydurulur diye sürekli boşuna demiyorum. Baktığınızda teknik açıdan çok da nizami bir bölge daha önce satıcı bulunmuş. Tekrar da baktığınızda aynı seviyeden benzer bir şekilde sıkışmalar sonrasında satış baskısı ön plana gelmiş. Ne demiştik? Fiyatlamalar genelde değil her zaman döngüler içerisinde hareket eder ve bu döngüye istinaden de 20.059 talep bölgesi alıcılar açısından önemli bir konumda yer alırken bölgeden gelebilecek tepkiler kısa orta vadeli yükselişlerin önünü açabilir. Hedef olarak 20.485, sonrasında ise 21.035 seviyeleri takibimizde olacaktır. Geçtiğimiz haftalarda yaptığımız yayında yaklaşık 20.000 seviyelerden 500 puanlık bir yükseliş bekliyordum. 500 puanın neredeyse 50 puan değil, şöyle 30-40 puan altında beklentimiz karşılanmış. Umarım değerlendirmişsinizdir. Umarım kar almışsınızdır diyelim. Şöyle altın ile devam edelim. Altın tarafında grafiklerimizi revize ettik ve yeni zirve yolundaki hareketleri artık takip ediyoruz ve bu saatten sonra gerçekleşecek her düşüş alım takviyesi olarak değerlendirilmeli. Hedef olarak da 2689 ve sonrasında ise 2734 seviyeleri yakından takip edilmelidir. Düşüş yönlü egemenlik açısından ise şu an hiçbir beklentimiz yok. Özellikle 2637 seviyesi her ne kadar bizim için referans konumunda olsa da yatay direnç hattının burada desteğe dönüştüğünü ve gelen tepkiler neticesinde yükseliş yönlü potansiyelin ön planda olduğunu bize gösteriyor. Zaten hali hazırda burada bir range yapımız vardı. Şöyle baktığınızda range yapılarını biz fiyatın pusulası olarak kabul ediyorduk ve alttan üstten gelen tepkiler bizler için alış satış fırsatlarıydı. Zaten baktığınızda fiyatın gerçekleştirdiği bütün hareketler bu kanal yapısı altında ve üstünde gerçekleşen yapılara istinaden alış satış fırsatları vermiş. Şimdiden itibaren en azından 2689 seviyelerine doğru bir hareket şuradaki likiditeyi temizlemek üzere gerçekleşebilir. Sonrasında ise kısa vadeli bir düşüş ve burada oluşabilecek yapılar her ne kadar çok nizami olmasa da, çok tasvip etmesem de burada çok nizami olmayan bir omuz baş yapısı var ve bu yapıya istinaden de yeni zirvenin 2734 seviyelerine doğru görülmesi elbette ki muhtemel olacaktır. Bugün olmaz, yarın olur, yarın olmaz, öbür gün olur. Ancak yükseliş yönlü potansiyellerde bu seviyeler muhakkak göz önünde bulundurulmalıdır. Şöyle petrol tarafına gelelim. Düşüşlerin sebebini az önce konuştuk. OPEC tarafındaki durumlar ve bunun yanında ABD'nin petrol üretimi yeni yılın ilk aylarında arz fazlası seyri tetikleyebileceği endişeleri vesaire vesaire. Bunların üzerine bir sürü kez konuşmuştuk. Şimdi burada petrol piyasasını teknik olarak değerlendireceğiz ve baktığım üzere hemen karşıma teknik anlamda bir harmonik yapı çıktı. Şöyle bunu eklemek istiyorum. Harmonik yapımızı ekledik. Şöyle kaldıralım. Tamamdır. Fibonacci'mizi kaldırdık. Arz talep bölgelerimiz ekranda. 69.24 talep bölgesi bizler için önemli bir konumda ancak baktığınızda fiyatın hala test etmesi gereken bölgeyi test etmediğini görebilirsiniz. Bana göre bu geniş bölgenin en azından alım yapacaksanız bu bölgenin test edilmesi gerektiğini, en azından bu bölgeyi beklemeniz gerektiğini ben size ifade edebilirim. 69.24 bizim için önemli bir kilit nokta ancak bu bölgenin kırılımı düşüş yönlü fırsatlarda 67.02 seviyelerine doğru gerilemenin de önünü açabilir. Bu şekilde bir yapıyı takip etmeniz gerekiyor. Düşüşler sonrasında buradan gelecek tepkiler neticesinde artık burası bizim için bir arz konumunda olacak dönüşlerde. İlk hedefimiz burası, ikinci hedefimiz ise 72.64 seviyesi olacaktır. Bu şekilde de beklentimin negatif yönlü olduğunu aktarabilirim. Kripto varlıklarda önemli gelişmeler var ancak bunları yarın 12'de yapacağımız, öğlen 12'de yapacağımız kripto varlık değerlendirmesi yayınında konuşmayı tercih edeceğim. O yüzden şöyle taleplerinize bakacağım hızlıca. Dediğim gibi kripto varlıklar yayınımız yarın 12'de, hepinizi o yayını da bekliyorum. Hocam Copper, elbette ki Copper bakalım. Geçtiğimiz hafta bunlara değinmiştik. Şöyle bakalım Copper tarafına.
Şöyle bakıyorum. 4 saatlik periyoda da bakalım. 4 saatlik periyotta herhangi bir beklentimiz yok. Günlük perspektife bakıyorum. Geçtiğimiz hafta konuştuğumuzu hatırlıyorum bu ürün üstüne. Ancak baktığımda güncel çizimlerim bana en kötü ihtimalle baktığınızda 10 Ekim zaten Cuma gününe tekabül ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bakalım. Yok, Perşembe. Evet. Sizinle yayın yaptığımız gün. Kesinlikle hatırladım şu an. Tamamdır. Baktığınızda alıcılı bölge olarak 4.363 seviyesini belirlemiştim sizinle beraber. Sonrasında ise bu bölgeden gelebilecek olası takviyelerde yukarı yönlü hareketlerin ön planda olabileceğini, 4,468 seviyesinin bizler için satıcılı bir konumda olduğu ve takip edilmesi gereken bir bölge olduğunu aktarmıştım. Şimdi ise baktığınızda fiyatın negatif yönlü bir momentumu ön plana aldığını görebilirsiniz. Şunları kaldırmak istiyorum artık. Çok da bir etkileri yok bizler için. O yüzden 4 saatlik perspektife geleceğim. Satıcılı yöndeki yapıların desteklendiği bir ortam söz konusu çünkü. Baktığınızda çok tercih etmesem de ancak çoğu zaman da hacimli hareketlerde özellikle çalışma başarısının da yüksek olduğunu gördüğüm çanak yapısını da buraya eklemek istiyorum. Çünkü yapı şu an aktif ve düşüşlerde bizlere daha düşük seviyeleri takip etmemiz gerektiğine işaret ediyor. Örneğin 4,227 seviyesi bu düşüşlerin ilk hedefi olarak karşımıza çıkmış durumda. Şöyle ekleyeceğim bunu grafiğime. Grafiğime eklemiş olayım. Tamamdır. Yaklaşık mevcut seviyelerden puan olarak da belirtelim. Şöyle yaklaşık 105 puan civarında bir düşüş söz konusu. Burasını da arz bölgesi olarak eklemek istiyorum. Tamamdır. 4.401 seviyesi benim için satıcılı bir konumda. Bu bölgeyi takip edeceğim. Düşüş yönlü hareketleri takip edeceğim. Burada birkaç talep bölgemiz var alıcılı etkiler açısından fakat bana göre çok nizami değiller. Tepki gelirse ancak mevcut bölgeden gelir fakat baktığınızda yükseliş sonrasında çok fazla iğnelenmiş bu bölge ve benim de açıkçası hoşuma gitmeyen bir bölge oldu fakat fiyat bana göre yukarıya dönecekse en azından şuradaki likiditelerin hepsini temizlemesi gerekiyor. Bunu da bu şekilde aktarmış olayım ve S&P tarafına bakalım. S&P tarafında yeni zirve gördük ve hatırlayacak olursanız geçtiğimiz hafta yine sizlerle beraber bu analizi yapmıştım. Yükseliş yönlü potansiyelin devamını bekliyorduk. Mevcut bölgelerden yaklaşık şurada açıklamıştım. 100 puan civarında, 90-100 puan civarında bir yükselişi takip ediyorduk sizlerle beraber. Bu beklentimiz karşılandı. Artık grafiklerimizi revize etmemiz gerekiyor elbette. Bugün gerçekleşen düşüşler sonrasında yeni bir arz bölgesine sahip olduk burada. Bunu ekleyeceğiz. Şöyle bakalım. Talep noktası olarak burayı ekledim.
Biraz da estetik bir görüntü katıyorum. Tamamdır. Şöyle seviyemizi de revize edelim. 5785 net bir seviye takibimizde olacak. Şöyle eklemiş olayım. Zaten bilançolar açıklanacak. Kazanç raporlarına birazdan geleceğiz takvim tarafında. Özellikle Netflix tarafından açıklanacak bir bilançomuz var Perşembe günü. Bunların üzerine az önce konuşmuştuk fakat yeni katılan yatırımcılarımız için elbette ki tekrarlamakta fayda var. Birazdan takvim tarafında da bunları inceliyor olacağız. Şöyle baktığınızda 5785 seviyesi alıcılar açısından önemli bir konumda. Bu bölgenin kırılımı düzeltmenin derinliğini elbette ki koruyabilir ancak ben bu kadar derin bir düzeltme şu an için beklemiyorum. Alım potansiyelinin bu silkeleme işlemi sonrasında 5785 seviyelerinden devreye girecek alıcıların da etkisiyle şuradaki likidite boşluğunda dolmasıyla beraber yeniden yukarı yönlü bir potansiyele sahip olabilir. 5867 bu yükselişlerin ilk hedefi olacaktır. Sonrasında ise zaten bu bölgedeki satıcıların gücüne bağlı ya düzeltme göreceğiz ya yeni zirve yolunda yeni hareketler göreceğiz. Kısa vadede yönümüz en azından mevcut bölgeden, mevcut seviyelerden daha doğrusu 30-40 puan civarında bir düşüş daha devam etmesi şeklinde. Şöyle bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Elif Hanım hoş geldiniz. Bakalım. Rune. Anladığım kadarıyla kripto. Yarın kripto market yayınımız var saat 12'de. Ancak sizin için istisnai bir durum olarak bugün bakalım tabii ki gram altın analizi sonrasında bakalım ona. Şöyle günlük perspektiften gram altını takip ediyoruz. 2949 seviyesi aşılmak üzere ve yaklaşık kısa vadeli bir süre sonrasında 3153 seviyelerine doğru yükseliş yönlü hareketin devam etmesi muhtemel olacaktır. 2949 seviyesinin kırılması an meselesi çünkü Türk lirası bazlı bakıyoruz gram altın grafiğine ve gram altında da aslında dolar TL'nin her geçen gün ne kadar daha da değersizleştiğini görebileceğiniz net bir grafik diyebilirim. O yüzden bölgenin kırılımı yükseliş yönlü hakimiyetinde 3153 seviyelerine doğru devamını destekleyecektir. Gram altın tutuyorsanız bir müddet daha tutmaya devam edebilirsiniz. Şöyle Dixie tarafına da bakmak istiyorum. Evet, Dixie tarafındaki soluksuz yükselişlerin egemenliği devam ediyor. Özellikle orta vadeli görünüm açısından 103 358 seviyesi bizler için önemli bir konumdaydı ki tepki bekliyorduk. Beklediğimiz tepki sınırlı kaldı. Ancak bu sınırlı kalan tepkiyi Perşembe günü biraz daha netleştirecektir veriler. Bu verilere istinaden de 103 358 seviyesinin aşılması ki baktığınızda uzun vadeli perspektif açısından bir range alanımız mevcut. Haftalık perspektife şöyle bir bakalım. Tamamdır. Haftalık perspektifte göreceğiniz üzere alttan gerçekleşen manipülasyon sonrası gelen hacimli yükselişler en azından şurada 105 946 seviyelerine doğru yükselişlerin devamını destekleyebilir. Şimdi dolara karşı olan ürünlerde olası bir düşüş fiyatlamaların tabii ki piyasada da küstürülen yatırımcıyı tekrar kazanmak üzerine ilerleyen dönemlerde ciddi alım fırsatları sunabilir. Tabii ki bunun etkisi sadece benim anlattığım gibi yüzeysel değil, sadece ABD'nin piyasadaki bastığı fazla paraları tekrar yakma, bunlardan kurtulma, daha doğrusu olası bir kriz anından kurtulmak şeklinde de kabul edilmelidir. Yani baktığınızda aslında ABD şu an bir krizin eşiğinde, hatta krizin içerisinde diyebilirim. Çünkü mevcut yarattığı ekonomik sistem, enflasyondaki sıkıntılar ve buna bağlı durumların içerisinden bir türlü çıkamıyor. Faiz indirimleri bu durumu kurtarmayacak. Enflasyondaki düşüş madem ki maalesef ki bu durumu kurtarmayacak. O yüzden baktığınızda 2008 krizinden biraz daha sıkıntılı bir durumda olduğunu piyasaların söyleyebiliriz. Tabii ki ABD'nin piyasadan etkilenmesi küresel anlamdaki piyasaların hepsinin de etkilenmesi anlamına geliyor. Bunlar önemli nüanslar aslında diyelim. Unutulmaması gereken nüanslar diyelim ve şöyle ürüne tarafına bakalım. Tekrar etmek istiyorum. Yarın 12'de Kripto Market yayınımız elbette ki var. Zaten potansiyel yükselişlerde yukarı yönlü hareketlerin devamı kripto marketin genelinde ön plana çıkacak ki beklentilerimizin çoğu da piyasada gerçekleşti. Bunların da üzerine tekrar konuşmak istiyorum zaten. Şöyle haftalık perspektife gelelim. Eğer spot bir yatırımcıysanız bana göre tutmaya devam edebilirsiniz bu ürünü. Çünkü baktığınızda satıcıda olan bütün bölgelerden tepkisini yedi. Şu an için ise bana göre şuradaki seviyeye doğru yükselişini devam ettirecektir. Likidite boşluğu orada mevcut ve yaklaşık mevcut seviyelerden %58-60 civarında bir yükseliş potansiyelini de beraberinde getirebilir. Bu şekilde anlatmış olayım. Ve detaylar için de yarın yapacağımız kripto markette görüşmek üzere diyelim. Bakıyorum şöyle herhangi farklı bir talep var mı? Bir yandan da BIST tarafına bakmak istiyorum. Herhangi farklı bir talep görmedim. Şöyle BIST tarafıyla kapatalım yayını. 8705 seviyesi uzun süredir takip ettiğimiz bir bölge ve fiyat da sürekli bu bölge üzerinde alıcıları devreye alıp baktığınızda fitilsiz bir şekilde, bu çok önemli, fitilsiz bir şekilde kapatıyor. Yani bu da aslında alıcıların bölgedeki etkisinin neredeyse tamamen son bulduğunu ve satış baskılarının ön planda olduğunu bize gösteriyor. Yani satış baskılarının ve sıkışmaların yatay bir şekilde yıl sonuna kadar devam etmesini de bu grafikten anlayabiliriz. Devam edeceğini de bu grafikten anlayabiliriz. Beklentimiz yatay sıkışmaların devam etmesi şeklinde. Çünkü baktığınızda piyasada rally, base ve drop şeklinde bir durum söz konusu. Ne kadar hani drop, base ve rally şeklinde bazı açıklamalarımız oluyorsa bunun da elbette ki tersi piyasada mevcut ve bu durumun da negatif etkileri sürdürebileceğini söyleyebilirim. Zaten küresel çaptaki bir krizin endeksler üzerindeki negatif etkisi Türkiye borsasını da elbette ki etkileyecektir. Çünkü biz zaten teknolojiyi dışarıdan alıyoruz. Henüz bir üretici konumunda değiliz. Bunu da aktarmış olayım ve katıldığınız için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yarın yeniden aynı saatte özellikle İngiltere Merkez Bankası tarafından gelecek enflasyon verileri ve Perşembe günü açıklanacak olan verilere istinaden daha önemli bir yayın yapacağız. Hepinizi bekliyorum.
Yarın yeniden 21'de görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese mutlu günler, bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum.